Dijital platformda yayınlanan Kuş Uçuşu dizisindeki oyunculuğuyla beğeni toplayan Miray Daner, önceki gün Etiler'de görüntülendi. Diziyle ilgili dünyanın her yerinden mesajlar aldığını söyleyen Daner, rol arkadaşı Birce Akalay'a övgüler yağdırdı. Oyunculuğa henüz yedi yaşında başlayan Miray Daner, rol aldığı Medcezir, Vatanım Sensin ve Saygı dizilerinde adından söz ettirmeyi başardı. Şimdilerde T R T bir'de ekranlara gelen Kara Tahta dizisinde başrol oynayan Miray Daner, Retouch Mag dergisinin Mayıs kapağında yer aldı. Genç yaşta başrol oynamanın korkularını yaşamadığını söyleyen yirmi üç yaşındaki güzel, rol ayrımım olmadı ama senaryo bir sorumluluk yüklüyor. Oynadığım projedeki Irmak karakteri de genç yaşta hayatın yükünü omuzlamış. Maalesef ataerkil bir toplumda biz kadınlar, hak ettiğimiz saygıyı görebilmek ve özgürce yaşayabilmek için sürekli mücadele veriyoruz dedi. F U R K A N I N yeteneğini takdir ediyorum, Daner, Furkan Andıç'la partnersin. Hakkında neler söyleyebilirsin? Sorusuna, partnerlerim konusunda hep çok şanslı olmuşumdur. Furkan da severek izlediğim ve yeteneğini takdir ettiğim bir oyuncuydu. İşine olan saygısına, özenine ve azmine bu sette hayranlıkla şahit oldum. Karşılıklı oynadığı oyuncu arkadaşının konfor alanını genişletmek için her zaman elinden geleni yapan ve herkese aynı özenle yaklaşan biri yanıtını verdi. Aşk özel hissettiren bir duygu. Bir süredir Oğulcan Engin ile mutlu bir ilişkisi olan ünlü oyuncu, aşk sana ne ifade ediyor, aşkta mantık mı duygular mı ön planda olmalı? Sorusunu ise şöyle, aşk sizi geliştiren, ileri taşıyan, kendinizi özel hissettiren bir duygu. Her ikisi de ölçülü ol, yerine ve duruma göre bazen mantık bazen duygusal kararlarla davranmak, saygıyı yitirmemek sağlıklı bir ilişki için son derece önemli. Seven mi, sevilen mi olmak önemli, bir ilişkide en önemli duygu ne olmalıdır, seven mi sevilen mi olmak gerekir? Sorusu da yöneltilen Daner, her ikisi de olabilmek, hem seven, hem sevilen, sevgiyi hissetmek de sevdiğini hissettirmek de önemli ifadelerini kullandı, diyet yapmıyorum. Son dönemde verdiği kilolarla dikkatleri üzerine çeken Miray Daner, sadece sağlıklı besleniyorum aslında, beslenme alışkanlığımı değiştirdim diyebilirim. Tabii ki kendime izin verip karbonhidrat da tüketiyorum, tatlı tabaklarının dibini de sıyırıyorum ama sağlıksız beslendiğimi düşündüğüm günün ardından normal düzenime geri dönüyorum. Onun dışında özel bir diyet uygulamıyorum şeklinde konuştu. Dünyanın her yerinden mesajlar alıyorum. Miray Daner, önceki gün Etiler'de görüntülendi. Tarzıyla dikkatleri üzerine çeken oyuncu, ayaküstü soruları yanıtladı. Dijital platformda yayınlanan başrolünü Birce Akalay'la paylaştığı Kuş Uçuşu'nun tüm dünyada çok beğenildiği hatırlatılınca, çok mutluyum tabii ki, bu kadar ilgi göreceğini beklemiyordum. İşimize çok güvenip seviyorduk ama tüm dünya tarafından ilgi görmesi çok mutlu etti.
Dünyanın her yerinden mesajlar alıyorum. Tabii ki inandığınız bir işin bu kadar başarılı olması çok mutlu ediyor, dedi. Onu tanıdığım için çok mutluyum, Birce Akalay'la oynamak çok keyifliydi diyen Daner, Birce'yi çok seviyorum, hayranlıkla takip ettiğim bir oyuncuydu. Birce'yle aynı seti paylaşıyor olmak hem de onun gibi değerli bir insanı tanıyor olmak çok çok mutluluk verici. Hem çalıştığım için hem onu tanıdığım için çok mutluyum, dedi. Kendinizi dünya çapında tanınır bir oyuncu yapmak için dijital işler sizce önemli mi? Sorusuna Daner, tabii ki, platform işleri çok önem kazandı bu anlamda. Dünyanın her yerindeki izleyiciye ulaşabilme özgürlüğümüz var, o yüzden evet, şeklinde cevapladı. Bir süre daha devam edeceğiz. Furkan Andıç'la başrolünü paylaştığı Yaz dizisinin final yapma dedikodularının ardından tekrar devam kararı aldığı haberleri sorulunca, güzel sevdiğimiz bir iş yaptık, final kararı alır gibi olduk fakat devam etmeye karar verdik. Bir süre daha devam edeceğiz, dedi. Her şey yolunda. Oğulcan Engin'le ilişkisi sorulunca, her şey çok güzel gidiyor, her şey çok yolunda, şeklinde cevapladı. Aynı dakikalarda ise Oğulcan Engin, Bebek'te motoru üzerinde görüntülendi.